Kaç?
otuz Mart yerel seçimlerinin ardından Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi'nde AK Partili meclis üyelerinin onaylamakta direnerek yılan hikayesine çevirdiği norm kadro cetvelleri maddesi olağanüstü toplanan meclis oturumunda sert tartışmaların ardından grubu bulunan partilerin sağduyuyla hareket etmesi sonucu oy birliğiyle kabul edildi.
Benim dışımda oy birliğine geçti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Grup başkanlarımıza teşekkür ediyorum.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş Başkanlığı'nda üçüncü kez olağanüstü toplanan Büyükşehir Belediye Meclisi yaklaşık üç buçuk saatlik tartışmalar sonucunda ortak bir noktada uzlaşarak norm kadro, hatsu, sözleşmeli personel ve danışmanların alacağı ücret, işçilerin ve memurların durumunu içeren kararları oy birliğiyle kabul etti.
Etmeyenler edilmiştir arkadaşlar. Kabul edenler ne oldu? Kabul etmeyenler ne zaman yapalım?
İkinci hafta çarşamba günü münasip görüyoruz efendim.
Bu kapsamda oy birliğiyle meclisten geçen norm kadro cetvelleri maddesine göre Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne bin yüz kırk beş memur ve altı yüz otuz işçi, Hatsu'ya ise dört yüz yirmi dokuz memur ve iki yüz otuz yedi işçi alınacak.
otuz üçten, otuz iki otuz üçten e, işçi memur giderlerini on dokuza indiren yine biziz. Yani ben bunu gerçekten sizin kadar istiyorum en azından yani.
Kent halkının mağduriyetinin giderilmesi adına Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi'nde sağlanan birlikte hareket etme noktasının bundan sonraki toplantılarda sürmesi temenni edilirken Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi on iki Mayıs Pazartesi günü saat on üçte olağan toplanmak üzere dağıldı.
Kabul edenler ne oldu? Kabul etmeyenler benim dışımda oy birliğine geçti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Grup başkanlarımıza teşekkür ediyorum.